Bunu anlatmak benim için çok zor. Benim dünyam koca bir yalan üstüne kurulu. Artık tahammül edemiyorum. Yalanlarla büyüdüm ben. Yalanlarla yaşadım hep. Senden de sakladım, bil istemedim işte. Kızma.
Yok canım, ne kızması. Yani şaşırdım işte sadece. <laughs> Hay Allah ya. Aferin Poyraz sana, aferin. Kızın gözünün içine baka baka yalan söyle, aferin sana. Sakın yalansız bırakma, olur mu Ayşegül? Saldıranlar kimmiş peki?
Babamın düşmanları. Böyle adamla burun buruna kaldım. Silah çekti, beni öldürecekti ya.
Sen ne dediğinin farkında mısın Ayşegül?
Yemin ediyorum böyle oldu.
Bilmiyormuş gibi yapacaksın ha? Bravo. Orada olan da sen değildin zaten, değil mi? Hiç utanman yok senin ya. Şimdi ne yapacaksın peki? Ne yapacaksın peki?
Gideceğim. Başka çarem yok. Londra'ya gideceğim. Arkama bakmadan çekip gideceğim.
İnsan bu kadar kolay bırakıp gider mi ya? O kadar başını belaya soktuk. Hiç mi hatırımız yok?
Gene gel Sinan ya. Ya bana kalsa hiç gitmeyeceğim de. Tost çok güzel Ümran teyze. Teşekkürler.
Afiyet olsun kuzum benim. Her zaman gel, her zaman yaparım ben size. Ha?
Gitme. Demek çok zor tabii.
Kal desen kalamam zaten.
Hep bu zatenler, keşkeler mahvetti binlerce aşığı.
Yok yani olmuyor. Gitmem gerek. Benim babamdan uzaklaşmam gerek. Burada bir hayatım yok. Aşık olamıyorum. Sevemiyorum. Bağlanamıyorum.
Hayatımda sadece acı var. Korku var, nefret var. Güçlü görünüyorum değil mi? Güçlü falan değilim ben. Güçlü de olmak istemiyorum. Ben güçsüz olmak istiyorum ama artık mutlu olmak istiyorum. İşte o da burada mümkün değil. Hayatım boyunca kendime yalanlar söyledim. Olmadığım biri gibi göründüm. Bir şey söyle.
En güzeli sessizlik. Bazen konuşmaktan çok daha fazla şey anlatır. Kaçmak neyi çözecek ki?
Ben kaçmıyorum. Tamam kaçıyorum. Ama mecburum. Sen anla bari. Kimse anlamıyor beni. Bari sen anla.
Neye mecbursun sen? Ayşegül. Neye mecbursun? Bak benim hayatım bitti. İtibarım beş paralık oldu. Kaçmadım. Evladımı elimden aldılar. Mesleğimi elimden aldılar. Hayatımı aldılar. Yine kaçmadım. Sen neye mecbursun? Bir anlat bana ya, neye mecbursun? Hadi.
Anlamıyor musun ya? Ben nefes bile alamıyorum artık. Bu ülkeden gitmem gerek.
Sen Londra'ya değil, Madagaskar'a bile gitsen aynı şeyleri yine yaşayacaksın. Aynı şeyleri yine düşüneceksin. Aynı acıları çekeceksin.
Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum işte. Kardeşinin mezarı seninle beraber Londra'ya gelmeyecek mi zannediyorsun?
Kardeşimi karıştırma. Sakın.
Bak ben bu hayatta tek bir şey öğrendiysem o da ne biliyor musun? Neden kaçarsan kaç, ne kadar kaçarsan kaç, eninde sonunda elbet bir gün karşına çıkacak. Hem de bu sefer arkadaşlarını da alıp gelecek. Kaçmak belki de tek çıkış yolu. Karar senin tabii. Gitmek istiyorsan git. Allah benim belamı versin ya.
Başka çarem yok.
Bence kalbinin sesini dinle ya.
Sen bilmezsin. Benim kalbim bile bana yalan söyler. Ona bile güvenmiyorum artık.
Yani.
Yani gidiyorum. Böylesi herkes için daha iyi.
Gelebilir miyim baba?
Geç oğlum geç.
Yok. Özlem de yok. Nereye gider bu kız?
Ya bu bir tip vardı ya, vurulduydu, adı Taner mi ne, ona gitmesin.
Yok, adam hala hasta yatıyor yatağında, gitmez ona.
Aklına başka kimse gelmiyor mu?
Hayır, başka kimse gelmiyor aklıma.
Poyraz'a mı gitsek?
Poyraz'a mı? Niye?
Ya adam eski polis. İçeriden tanıdığı birileri illaki vardır. Belki bize bir yardımı dokunur.
Ne yardımı dokunacak bize Poyraz'ın?
Ya gel bir şansımızı deneyelim.
İyi tamam hadi.
Sonra da yemek mi yesek? Ben çok acıktım.
Ayşegül'ü bulalım. Yeriz yemek de yeriz.
Hangi hava yolu olduğu önemli değil. Yarın olursa süper olur. Tamam, bekliyorum.
Konumuz ne?
Cumhuriyetin şeyleri.
Neyleri?
Ya hani biz geri kaldık ya.
Hı hı.
Sonra Cumhuriyet oldu, ilerledik. İşte onların en önemlileri, o şeyler. Hangisi daha önemlidir?
Ha. Tamam. Tamam sen ne yazdın?
Ben padişahlık kalktı, demokrasi geldi dedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.